E, merhabalar, ben Ercan Özen. E, daha önceki videolarımı takip eden arkadaşlar bilirler. E, kahve kültürüyle alakalı e, bilgiler vermek istediğimi söyledim. E, bunun içi dolu bilgiler gerçekten paylaşmaya çalışıyorum. Yani öğretici bilgiler vermeye çalışıyorum. E, bugünkü videomda Türk kahve karışımıyla alakalı. Yani bugünkü e, videomda bir e, Türk kahve e, kavurma reçetesi vereceğim. E, çekirdek seçimi, kavurma derecesi ve süresiyle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Ve kavurma sürecinde yapılan yanlışlıklara değinmek istiyorum. Bunun yanında bir de çekirdek seçiminde yapılan e, yanlışlıklara değinmek istiyorum. E, bunu sizinle paylaşmak istiyorum bugün. Evet, öncelikle e, reçeteye girmeden Türkiye'de kavurmada yapılan yanlışlıklardan bahsetmek istiyorum. Bu yanlışlıklardan e, bir tanesi çekirdek seçimi. E, Rio Minas çekirdeği. Rio Minas Brezilya'da yetişen bir çekirdektir. Minas da bir Brezilya'da bir bölgedir. E, bu çekirdekler çok küçük kalibrede olan çekirdekler, çok ufak. E, bunları orta ve koyu kavurabilirsiniz. Çok hızlı Arabika çekirdeğidir. E, bunları orta ve koyu kavurabilirsiniz. Bundan da Türk kahvesi elde ediliyor. Çoğunlukla Türkiye'de yani koyu kavurma var. E, bunu tabii herkesi e, burada suçlayıcı bir dille konuşmak istemiyorum. E, koyu kavurmanın çoğu, şunu dikkat edin lütfen, koyu kavurmada çoğunlukla eski e, eskimiş çekirdekler, yani taze olmayan çekirdekler kullanılır. Bunlardaki küf kokusu kaybolsun diye özellikle koyu bir çekirdek, yani kavurma gidilir. Orta çekirdek kavurma vardır Türkiye'de. Yine Rio Minas seçilir. E, buradaki hatalar e, özellikle e, çekirdek seçiminde, yani kavurucuların yaptığı hataları söyleyeyim. E, ya da e, tabii ki halk bunu ya da kitle bunu istiyor. Ondan dolayı bunları da kavurup insanlara bunu veriyorlar. Ama bir son tüketici, bilinçli bir tüketici, tüketici gelip kardeşim bu kahve hangi çekirdek, nereden geliyor, e, hangi yılın e, çekirdeği, bu şekilde sorular sorarsa bu zamanla e, kavurucuları da terletmeye başlar ve bilinçli adımlar e, atarlar. Daha güzel çekirdek seçimine giderler. Burada ama eski kavurucuları kastediyorum. Yeni kavurucu arkadaşlar var. İstanbul'da olsun, diğer bölge İzmir'de olsun. Cenk Girginoğlu gibi, bunun yanında Adana'daki arkadaş olsun, başka bölgedeki arkadaşlar olsun. Gerçekten inanıyorum ki bunlar çok iyi bir Türk kahvesi kavuracaklardır ve kavuruyorlardır. Çünkü çok bilinçli arkadaşlar bunlar. Burada tüketicinin dikkat etmesi gereken noktalar var. Tüketici e, kahveyi aldığı zaman, e, yani çekirdek olarak aldığınız zaman ufak çekirdekse bunu biliyorsunuz ki zaten Rio Minas'tır. Bunun biraz üst kalitelerini alın. Size tavsiyem, yani bir kahve aldığınız zaman şuna benzetin biraz lütfen. Yani siz bir kıyma aldığınız zaman da gidip bir, bir çekilmiş bir kıyma almıyorsunuz. E, etin parçasını görüyorsunuz, diyorsunuz ki bunu bize çekin, çek ve ver kasabınıza diyorsunuz. Ve kasap da bu şekilde bunu çekip size veriyor. Bunun çünkü bunu neden yapıyorsunuz? Kaliteyi önemsiyorsunuz.
İkincisi etin kalitesini yani önemsiyorsunuz. Gördüm, parça olaraktı, güzel bir parça etti ve bunu kavurdu ve verdi bana. Biz de bunu çok gönül rahatlığıyla evde yapıp ailemizle yiyebiliriz. Bu şekilde. Bu kahve için de öyledir. Çünkü bu sizin midenize gider ve gerçekten yan etkileri çoktur eski kahvenin. Yani bir kilo kahvede e, bir üç dört e, küflenmiş çekirdek e, sağlığa çok büyük zarar verebilir. Bunu bilmenizi isterim. Son olarak da çekirdekle alakalı şunu başlayıp dediğimiz gibi reçetemize geçeceğiz. Çekirdek kahve kavrulduktan sonra on gün bekletilmesi lazım. Yani bir taze et gibi yine örnek veriyorum. Çünkü en iyi örneklerden bir tanesi bu. Kavrulduktan sonra on, on gün bekletilmesi lazım. Yani paketlenip on gün dinlendirilmesi gerekiyor çekirdek. Çekirdek o zaman kendisini daha yani açıyor. Ee, içindeki aromaları daha rahat bırakıyor, serbest bırakıyor ve on gün sonra e, bu kahveyi tüketmeye başlayın en erken. E, biz kendi e, şirketimizde, Almanya'daki şirketimizde kahveyi on üç gün önce kavuruyoruz. on dördüncü gün raflarımıza koyuyoruz ve müşterilerimize sunuyoruz. Bunu bilgilerinize sunmak istiyorum. Evet, şimdi reçeteye geçmek istiyorum. Ee, size tavsiyem e, Rio Minas'ta kalmak istiyorsanız, çünkü Türkiye, Türk kahve kültüründe bir de standart bir tat vardır. Yani damak tadı, onu çoğu, çoğu bırakmak istemiyor. istemiyor. Ee, şimdi Türk kahvesi şunu söyleyeyim. Arabika çekirdeki, çekirdeğiyle yapılmalı. Ee, bu son kahve standartlarında da, yani daha doğrusu Türk kahve kültürünü geliştiren e, derneklerde şu anda yani oluşumun, Türkiye'deki oluşumun e, açıkladığı bilgiler bunlar, normlar. E, bunlar işte Arabika çekirdeğinden olmalı. E, fincanın şekli eskisi gibi, yani şu şekilde ince fincan değil de e, alt tarafının geniş ve dolgun olmalı. Yani alttaki telvenin altta kalabilmesi için, kremanın üste çıkması için alt tarafın dolgun, üst tarafın ince olması gerekiyor. Bu yeni çıkan e, fincanları kullanmanız gerekiyor. Türk kahve kültürü standartlarının sunduğu e, bir e, stand, yani kahve kültürü için sunduğu standartlarından bir tanesi. E, fincan da, e, fincan da dahil içinde. Bu çok güzel bir çalışma. Gerçekten tebrik ediyorum bu arkadaşları. E, yani bu bir, bir dönüm dönüm noktası gibi bir kahve kültüründe Türkiye'de bazı şeyler bunları yaptılar ve çok e, ben çok başarılı buluyorum. Reçetede e, iki çekirdeği tavsiye etmek istiyorum. Türk dediğim gibi Rio Minas çekirdeğini illa almak istiyorsanız Rio Minas çekirdeği, bir de Santos çekirdeğini ben size tavsiye ederim. Bunları tavsiye etmemin amacı da şu. Yani bunlar Türk Türkiye'de kabul görecek bir çekirdek kavrumu olur. Yani bir karışım olur, bir blend olur. Size tavsiyem şöyle yapabilirsiniz. yüzde elli Santos çekirdeği yine Brezilya'dan, yüzde elli Rio Minas çekirdeğini alabilirsiniz. Taze, e, yani taze ürünü alın lütfen. Rio Minas'tan alıyor, ille kullanmak istiyorsanız Rio Minas'ı alın. Bunları ayrı ayrı makinenizde kavurun ve sonradan karıştırın.
Size tavsiye edebileceğim, etmek istediğim en büyük nokta kavurma noktasında yapılan bazı hatalar var. Kahve kavurmada en büyük hatalardan bir tanesi de kazan. Yani kavurum, kavurucu makinenizdeki kazandan bahsediyorum. İçindeki trömelden bahsediyorum. Bu kazanın çok iyi bir kavurma şeyi olmalı. Çevir, yani kahveyi iyi çevirmesi lazım. Isıyla, yani alevle arasındaki boşluğun dengeli olması lazım. Yani bir yerde biraz boşluk fazla, çünkü bu da özellikle kahve makineleri yapan şirketlerin de yaptığı bazı hatalar burada var. E, yılların tecrübesi bu. Bunu da bu şekilde belirteyim. Bu kazan bazı yerlerde alevle e, teması e, eşit olmadığı zaman kahve de eşit şekilde kavrulmaz. Yani bu da e, kahveyi çıkardıktan sonra e, kahvede bazı hatalar göreceksiniz. Eğer iyi bir kavurma yapmamışsanız kahvenin çekirdek uçlarında küçük baloncuklar şeklinde yanıklar olur. Siyah yanıklar. E, Bunlardan zaten fark edersiniz. Ha, yani kahve kazanının ya da kahve makine, kavurma makinemin ısısı burada dengeli değil. E, ya da makine yeterince bir yeterli ısıya ulaşmadı şeklinde. Bunları da bilgi olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, e, yani ikinci ve ufak bir reçete daha vermek istiyorum size. E, bu da e, yani yüzde yüz e, Santos'tan alın, e, tavsiyem. yüzde yüz Santos'u orta derecede kavurun. Yani ikinci crack dediğimiz ikinci kavurma e, noktasında kahvenizi dışarı bırakın. Şöyle söyleyeyim. E, kahveyi kavurma e, süreniz on dokuz dakika olsun. Dereceniz e, yüz doksan de, e, derece olsun. E, bununla göreceksiniz çok güzel bir e, Türk kahvesi kavuru, kavurup çıkardığınızı göreceksiniz. Yani burada çok e, işten yaparsanız, yani makineyi iyi tanımanız lazım, kahveyi iyi tanımanız lazım. Kahveyle ilgili özellikle e, kahve hangi bölgeden geliyor, ne tür bir tat elde etmek istiyorum, bu sizin için çok önemli. Yani kahve kavurmak gerçekten tabii bir sanat. Bunu e, çok kişi yapamaz. E, tabii işten yaparsanız çok başarılı sonuçlar çıkarabilirsiniz. Özellikle e, bilinçli bir e, kavurucu olmak istiyorsanız, yani e, kavurucu ya da kahve tadı yakalamak istiyorsanız son tüketici olarak çekirdeğin hangi ülkeden geldiği çok önemli. Bununla ilgili, ilgili de e, yani e, çok Google'dan da çok rahat o şeye ulaşabilirsiniz, bilgiye. E, yüzeysel bilgiye ulaşabilirsiniz tabii ki. E, bölgedeki toprak, e, yani mineraller, hangi mineraller o toprakta mevcut ve bu minerallerden hangisini çekirdek alabiliyor? Bununla alakalı damak tadını bu şekilde yakalayabilirsiniz. Yani son kavurucu, yani son tüketici olarak da damağınızda nasıl tatlar yakalamak istiyorsunuz, o şekilde kendinizi bilgilendirip ona göre kavurucunuzdan o kahve, o istikamette kahve isteyebilirsiniz. Kavurucuysanız ya da kavurucu olmak istiyorsanız da e, özellikle toprak, yani mineralleri inceleyin lütfen. Mineraller çünkü çok önemli. Yani sizin çıkaracağınız e, blendde, karışımda e, çok büyük rol oynayacağı için e, nasıl bir karışım yapmak istiyorum müşterime e, ya da müşterilerime ne tür bir karışım veyahut da damak tadı vermek istiyorum. Bunu kendisi önce çok iyi yakalamalı. Bunu yakalarsa müşterisini ikna edebilir.
Yüzeysel olarak ben bir makine alırım, e, kavurucu olurum, bu kadar kahve kavururum, buraya satarım, şuraya satarım şeklinde çok başarılı, açıkçası çok bilinçli ve başarılı olacağınıza inanmıyorum. Yani e, neden e, inanmıyorum? Bu şekilde çok e, geçmişte örnekler de gördük, Avrupa dahil. E, çünkü e, yüzeysel olarak ben kahveyi bu derecede kavururum e, ve bu şekilde paketlerim, çok güzel bir e, paketleme yaparım. Paketlemeyle patlatırım işi, yani götürürüm işi diyen arkadaşlar vardı. Maalesef hiçbiri şu anda bu piyasada mevcut değil. Hepsi gittiler. Yani bu Türkiye pazarı için de aynı olacak. Türkiye pazarı gerçekten e, yani bunu negatif de alınabilir. E, çok bilinçli bir tüketici kesim çok az miktarda var. Çok az bir bilinçli e, tüketici var. E, burada da e, çok bilinçli olmayan tüketici de sadece pakete bakarak e, kahve alabiliyor. Yani kahveyi tüketiyor. Pakete bakıyor, çok güzel albenisi var paketin ve ondan dolayı o kahveye yöneliyor ya da o çekirdeği tüketiyor. Bunu son gelişmiş olan kahve zincirleri firmalarının e, yurt dışına gelen kahvelerinde de görebiliyorum ya da standart yurt dışından alınmış bir e, bulunmuş bir, yani o ütopik bir isim e, bulunmuş ve bu e, bu şekilde bir konsept yapılmış e, ve insanlar bu şekilde yöneliyor. E, ama fakat uzun sürmüyor. Yani bilinçli tüketici her zaman e, kahveye sadık kalır, kavuran kişiye sadık kalır ve kendi damağını önemsediği için yani bunlara sadık kalır ve aynı kişiden sürekli alır. Bunu tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir kavurucu olursanız ya da son tüketici olursanız, kavurucu olarak olursanız, yani kavurucu iseniz kendiniz için çok iyi bir iş pazarı yaratırsınız. Son tüketiciyseniz bu noktalara dikkat ederseniz kendi damağınıza ve vücudunuza çok iyi iyilik yapmış olursunuz. Yani bu çok önemli bir nokta. Bunu da paylaşmak istiyorum. Ee, çok önemli noktalardan bir tanesi de kahveyi karışımı yaptınız, kavurdunuz ayrı ayrı ve sonra dediğiniz gibi tekrar çekirdekle karıştırıp paketlemeye hazır hale getirdiniz. Nasıl bir paketleme sistemi kullanıyorsunuz? Yani nasıl bir paket olmalı? E, bu hem müşteri için önemli hem kahvenin taze kalması için çok önemli. E, burada size tavsiye edeceğim, mutlaka kullanacağınız paketler ventilli paketler olmalı. Yani ufak ventil vardır. Ventil içerideki kahvenin oluşturduğu gazları dışarı bırakır ama dışarıdan hava almasını engeller. Yani e, bu ventiller, paketlemedeki ventillerde e, bu e, paketinizde bu olsun lütfen. Bu birkaç e, kuruş pahalı olabilir ama e, çok bilinçli bir kavurucunun yapması gereken noktalardan bir tanesi de budur. E, ve e, paketin kalın bir paket olması lazım. Bu da çünkü kahve hem dışarıdaki kokulardan etkilenir, çok hızlı etkilenir. Hem e, paketiniz zayıf olursa dışarıdaki nemi çekme durumu söz konusudur. E, bu gerçekten e, tespit edilmiş bir durum burada. E, bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Paketleme olayı çok önemli. Yani kalın paket, ventilli paket seçmeniz lazım.
Ve e, bunu son, yani kavurucu olarak bunu bilmeniz lazım. Son tüketici olarak iseniz son tüketici de bu ventilin neye yaradığını bilmesi lazım. Yani bahsettiğim gibi ventil e, ventilin e, şeyi çok büyük burada. Rolü çok büyük, yani büyük bir rol oynuyor kahvenin taze kalmasında. E, bunu da sizinle paylaşmak istiyor, istedim. Ayrıca son tüketicilere vermek istediğim bir bilgi daha var. Çoğu e, kahveyi nasıl paketlediğini e, tabii yani herkes farklı bir şekilde paketleni, paket, yani depoluyor daha doğrusu e, evinde. E, şahit olduğum noktalardan bir tanesi buzdolabında saklama. Buzdolabında kahve kesinlikle saklan, saklanmaması lazım. Demin de bahsettiğim gibi kahve e, bütün etrafındaki kokuları çeker. Yani özellikle siz paketi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. E, sıkıştırıcı var. Onunla sıkıştırıp koyuyorsunuz buzdolabına. Ama buzdolabındaki e, sebze kokusundan, peynir kokusundan, zeytin kokusundan vesaire içinde ne varsa buzdolabımızda bunların kokusunu çeker. Bunu bilmenizi istiyorum. Bu gerçekten kahvede yani ilk isterseniz deneyebilirsiniz. Kahveyi e, ilk paketi açıp içtiğinizde sonradan bir gün sonra e, buzdolabından çıkarıp aynı kahveyi içtiğinizde aradaki farkı, damak farkını siz de göreceksiniz. Ondan dolayı tavsiyem kahvenizi buzdolabınızda saklamayın. Tavsiyeniz, tavsiyem bir e, e, porselen bir e, şey alın. E, vakumludur onlar ya da üzerinde hafif bir plastik bir e, sıkıştırıcı vardı kapaklı. Onlardan alın, kuru ve nemli olmayan bir yerde mutfağınızın bir, bir kenarında koyabilirsiniz. E, size tavsiyem bu şekildedir. E, bunun yanında kahveyi e, paketleri açtıktan sonra kahveyi ters, yani sıkıştırıp ters şekilde bu e, şeyi yerleştirin. Yani kahvenin poşeti üst tarafa gelmesin çünkü alt tarafı kapatıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz mandal e, ile, mandal türü bir e, sistem, yani paketleme sistemiyle e, onu sıkıştırın, o şekilde bırakın. O da kahvedeki aromaların uçmamasını sağlar. Son nokta olarak paket paketi açtınız. E, paketteki kahveyi aldınız. Yani sürekli e, kullanabileceğiniz kadar öğütün ve diğeri çekirdek olmasını e, olarak kalmasını tavsiye ediyorum ve çok hızlı bir şekilde kapatın. Yani çekirdek paketi açtığınız zaman yirmi dakika sonra, en fazla yirmi dakika sonra açık bırakın. yirmi dakika sonra dediğim gibi dışarıdaki bütün kokuları depolar, yani kendisine çeker ve depolar, bu bir, ve içindeki aromaların çoğu kaybolur. Bu da çok önemli bir nokta. Ee, bunu da sizinle paylaşmak istiyor, istedim. Ee, umarım bu bilgiler sizin işinize yarar. Ee, çünkü bir e, kültürden, yani bu sadece Türk kahve kültürünü kastetmiyorum. Bir kahve kültüründen bahsediyorum ben. Kahve kültüründen bahsediyoruz ve bunun için gerçekten dolu olması lazım. Gerçekten doğru bilgilerin paylaşılması lazım.
Umarım bu bilgiler işinize yarar. Siz de bunları kullanırsınız ve daha doğrusu çevrenizde de bazı arkadaşlara, dostlara bu şekilde gördüğünüz hataları söylerseniz bir kültürün, kahve kültürünün iyi bir şekilde, doğru bir şekilde gelişmesini sağlarsınız. Ve bunun böyle olması da lazım. Yoksa bilinçsizce bir şekilde çok ucuz bir çekirdek alınır, getirilir, Türkiye'de kavrulur ve size de sunulur. Sizin tercihinize bağlı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu bir like bırakırsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.